Hellsinger! Bir kuzuya tarikat yapma fikri kimin aklına geldi bilmiyorum ama güzel fikir. Peki nasıl bir oyun diye sorarsanız böyle birazcık Age of Empires, birazcık gidiyorsun Hades kapıyorsun. Ondan sonra geri geliyorsun Stardew Valley. Ondan sonra tekrardan gidiyorsun Dead Cells. Sonra geri geliyorsun Stardew Valley. Öyle o şekilde bir oyun. Netice itibariyle. Güzel mi peki? Vallahi güzel güzel.
Makana.
Hazır bilgisayara gelmişken bir kere daha bitirelim. Ya binlerce oyun bitiriyorum. Dönüp dolaşıyorum yine bunu oynuyorum. Ben niye Hearthstone'a böyle bir...
Yoksa 6 milyon insanın insafsız.
Arkadaşlar bakın, Blizzard biliyorsunuz son zamanlarda para da para diye yalvarıyor. Ya bunu aldım zaten. Ama şimdi aklım altına gitmiyor değil yani. Baksana şunlara, ne kadar güzel. Alma oğlum, alma. Bir Ubisoft oyununu yaklaşık 5 saat oynadığınızda artık o oyunu bitirmiş sayabilirsiniz kendinizi. Yani <laughs> hepsi zaten Assassin's Creed'i tekrardan oynuyormuş hissiyatı verdiği için.
Is that Earth?
Güzel çık be.